Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yüzeyi resmen pul pul dökülen harika kat kat bir börek tarifi hazırladım. Yapımı da oldukça kolay. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle yoğurma kabının içerisine iki yüz mililitre bardak ölçüsü ile iki su bardağı dolusu olacak şekilde ılık suyu aldım. Suyun üzerine bir tatlı kaşığı toz maya, iki tatlı kaşığı toz şekeri alıp güzelce karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzu da ilave edip tüm sıvı karışımı iyice karıştırıyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, çay bardağı ölçüsü ise yüz mililitredir. Sıvıları güzelce karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Yeterli geldi. Ama her zaman söylediğim gibi dikkatli, kontrollü bir şekilde ekleyelim. Mutlaka farklılık gösterecektir. Ele yapışmayan, yumuşak, pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Hamuru iyice toparladıktan sonra yoğurma kabının içerisinden birazcık un serpip masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerinde de yaklaşık iki üç dakika kadar iyice yoğurup toparlıyorum. Daha sonrasında hamura açma işlemi uygularken bize kolaylık olsun ve hamurumuz yırtılmasın diye mutlaka bu masanın üzerinde iki üç dakika kadar güzelce yoğurma, toparlama işlemini iyice uygulayalım. Hamur iyice özleşsin, pürüzsüz hale gelsin. Hamuru on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmiş olan hamuru bezeler haline getiriyorum. Bezeleri yumurtadan bir tık daha küçük olacak boyutta hazırladım. Toplamda on üç adet çıkardım. Yapacağınız boyuta göre adet sayısı değişebilir. Bezeleri hazırladıktan sonra bir tepsinin içerisine birazcık un serpiyorum ve tüm bezeleri tepsinin içerisine aralıklı olacak şekilde diziyorum.
Oda ısısında yumuşatmış olduğum yüz elli gram tereyağından şöyle birer parça kopararak tüm hamurların yüzeyine yerleştiriyorum. Yaklaşık, e, bir çay kaşığı dolusu, hatta birazcık daha fazla olabilir. Hepsinin üzerine bu şekilde hafif bastırarak yağları yerleştiriyorum. Tereyağı yerine isteğe bağlı olarak margarin de tercih edebilirsiniz. Hamur ölçüsü size çok geliyor ise malzeme listesini yarıya indirip o şekilde yapabilirsiniz. Veya daha fazla adet çıkarmak isterseniz de yine malzeme listesini bu sefer ikiye katlayıp bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Bu ölçüden söylediğim gibi on üç adet çıkardım ben. Bu şekilde yağlarını da ilave ettikten sonra bir on dakika daha bu şekilde masanın üzerinde bekletiyorum. Beklemiş olan bezelerden bir tanesini hemen alıp açma işlemine başlıyorum. Dikkatli bir şekilde yağı tüm hamurun yüzeyine yayarak açma işlemini yapıyorum. Zaten çok büyük bir hamur olmadığı için kolaylıkla açabileceğimiz bir hamur. Elime bulaşmış olan yağ ile de hamurun alt tabanında, yani masanın üzerinde birazcık yağladım. Hamurun kenarlarından yavaşça dikkatli bir şekilde çekiştiriyorum ve açabildiğim kadar açıyorum. Hamurunuzda ufak tefek yırtılmalar olursa da endişe etmeyin, hiç mühim değil. Genelde kenar kısımları kalın kaldığı için kenar kısımlarından çekiştiriyorum. Bu sayede zaten orta kısım inceliyor. Kenarları olabildiğince inceltmeye çalışıyorum. Bazen çekiştiriyorum, bazen elimle böyle yastılayarak açıyorum. Yani nasıl kolayıma geliyorsa, o an nasıl yapmak istiyorsam, nasıl işime geliyorsa o şekilde hamuru büyütüp açıyorum. Servis tabağından bir tık daha büyük olacak kadar açtım. Bu kadarlı yeterli benim için. Kenar kısmını ortaya katlıyorum. Sağını solunu iyice düzeltiyorum. Diğer kenarını da ortaya doğru katlayıp ikisinin ucunu da ortada birleştiriyorum. Hamuru iyice düzeltiyorum.
Bu şekilde katladıktan sonra artık hamurun baş kısmına iç malzemesinden ekliyorum. Ben sadece ufalanmış beyaz peynir tercih ettim. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İç malzemesini de ekledikten sonra üst katmanını güzelce kapatıp rulo olacak şekilde çekiştire çekiştire hafiften hamuru, e, sarıp bitiriyorum. Bu şekilde hafiften çekiştirerek sardığım zaman kenar kısımları eşitlenmiş oluyor sararken. Hamuru rulo yapıp bitirdikten sonra uç kısmını da, e, ikisini bir birleştiriyorum, yapıştırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Hemen sizlere hızlıca diğer açıdan da bir tane daha nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Tarifin malzeme listesini yazılı olarak videonun altındaki açıklama kısmına yazacağım. Yine isterseniz oradan da bakabilirsiniz. İç malzemesine söylediğim gibi ben peynir kullandım ama bu böreğe, e, kıyma ve patates de oldukça güzel yakışıyor. Seviyorsanız onlarla da deneyebilirsiniz. Eğer dondurucuya atmak isterseniz bu böreği son böyle pişirme aşamasına geldiğiniz noktaya kadar hazırlayıp ondan sonra birbirine yapışmayacak şekilde streçleyip veya poşetleyip hiç hava almayacak şekilde, e, istediğiniz kadar dondurucuda saklayabilirsiniz. Daha sonra pişireceğiniz vakit hemen çıkartıp bir on on beş dakika çözündürdükten sonra yumurta sarısını sürüp ısınmış fırına verip o şekilde hemen kolaylıkla pişirebilirsiniz. Elinizin altında bu şekilde hazır tutabilirsiniz eğer isterseniz. Hamuru açarken ufak tefek yırtılmaları hiç kafaya takmayın. Bakın benim de bu açtığımda da şu kenarda çok az bir delinme oldu ama hiç önemli değil. Zaten içe katladığım için orası görünmeyecek. Güzelce açıp katladıktan sonra hemen iç malzemesini ekliyorum baş kısmına. Daha sonrasında da katlama işlemine geçiyorum. Hamur boyutu da çok küçük, gördüğünüz gibi herkesin kolaylıkla yapabileceği tarzda bir börek olduğunu düşünüyorum. Hem de o kadar güzel oldu ki mutlaka bir şans verin derim. Benim için de ayrıca, e, yine keyif aldığım bir çalışmalardan biri oldu açıkçası.
Bütün bezelere aynı işlemleri uygulayarak bitiriyorum ve tepsinin içerisine diziyorum. İsterseniz iki ucunu bu şekilde de kapatabilirsiniz. Bunun tek tarafını şöyle uzun tuttum ve ikisini birleştirdikten sonra o hamuru da, kenardaki uzun hamuru da ikisinin başına geçirdim. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Hamurun güzelliğine bakar mısınız? Hepsini bitirdim ve yüzeyleri balon balon böyle puf puf şiştiler. Şimdi bir tane yumurta sarısının içerisine şöyle çay kaşığının ucu ile pekmez damlatıp karıştırdım. İyice karıştırdıktan sonra tüm hamurların yüzeyine bu karışımı güzelce sürüyorum. Bu arada fırında yüz seksen derecede açtım, ısıtıyorum. Eğer fırınınız çok hızlı pişiriyorsa yüz yetmiş dereceye kadar düşürebilirsiniz veya çok yavaş pişiriyorsa da yüz doksana kadar çıkartabilirsiniz. Şimdi fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Nar gibi kızarana dek kontrollü olarak pişirelim. Çok güzel kızardılar. Hemen fırından aldım. Ilınmasını bekliyorum. Hemen şöyle sunum tahtasına da dizdim bütün börekleri. Sizlere şimdi dokusunu ve pul pul dökülüşünü, nasıl böyle çok güzel olduğunu yakından net olacak şekilde iç katlarında göstermek istiyorum. Kesinlikle herkesin bu lezzeti mutlaka tatmasını isterim. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek arkadaşlarımın da yorum ve görüşlerini mutlaka yorum kısmında beklerim. Bana daha farklı görüş ve önerileriniz varsa yine onları da bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadar hepsine dönüş sağlamaya çalışıyorum. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa, bal olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız hemen yeni video paylaştığımda haberdar olabilirsiniz. Bu arada videomu da beğendiyseniz, görmesini istediğiniz daha birçok sevdikleriniz varsa videonun altındaki paylaş kısmından gönderebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.